Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza Red Ball'la birlikte hoş geldiniz. Red Ball'u oynarken 10. bölümde kalmıştık. Red Ball'un dünyasını kurtarmaya devam ediyoruz. Çünkü eğer kurtarmazsak bütün kırmızı topları siyah topa dönüştürecek. Başlayalım mı?
Başlayalım. Anne, onun üstüne bineceksin. Arabayı onun üstündeyken it it it.
İşte başardık. İçine bindik ve yalnız yıldızı alamadık tabii ki.
Neyse yıldız almayalım.
Neyse bence de o yıldız orada kalsın ve güm denize.
İt, bol bol bol.
Bu da çok zor düşüyor yalnız.
Ay değilim ben.
Arkasından biz de denize düştük. Biz denizi seviyoruz. Biz ailecek denizi seviyoruz. Hadi. Maalesef gene olmadı. Yavaş yavaş. Hadi. Gene yapamadık. Güm. İlk önce onu denize gönderelim. Sonra biz hızımızı alalım. Hadi bakalım bu sefer olacak inşallah.
Ay.
Evet başardık.
Ama gerideki yıldız alamadım.
Yıldızı alamadık. Evet. Bazı taraflarda yıldızı alamıyoruz.
Ay tekrar değirmene koyulalım, alalım o yıldızı.
Şimdi burada ne yapıyorduk?
O karalar bize denge sağlıyordu.
O yüzden bu kareyi öldüremeyiz değil mi? Tamam peki o zaman atlıyoruz. Ah atlayamadık. <laughs> İnanmıyorum, atlayacaktık göğe ama atlayamadık maalesef. Peki bir daha deniyoruz. Zarar ziyan yok. Ne yapalım artık? Yine düştük yalnız. Biz her seferinde düşmeye alıştık artık. Düşüyoruz düşüyoruz duruyoruz. Hadi bismillah. Hop. Hızımızı alalım ve ötekine de gümledik.
Ne
Aa inanmıyorum, biz uçtuk tüh.
Ama gülmeyemiyoruz. Hep orada kalsınlar. Biz gidene kadar orada kalsın.
Evet biz gidene kadar burada kalmaları gerekiyor. Bu arada yıldızı aldık. Aa, aa. Yıldız almak bize yaramadı. Hemen aşağı düştük. Yavaş yavaş sakin sakin oynamam gerekiyor. Heyecan yapıyorum, panik yapıyorum.
Birbirimize denge sağlıyoruz.
Ay aa, çok az kalmıştı ama ya. Peki bekliyorum o zaman. Dikkat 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 bekliyorum ve güm. Gümledikten sonra niye gidiyorum acaba? Acaba niye gidiyorum? Onu hiç bilmiyorum yalnız.
Gülmem geldi.
Hadi bir daha gidiyoruz.
Gel salladık. Gülmeme, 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 gülmeme.
Buradan uçtuk buna. Hadi ya çok az kalmıştı ama. Kaçıncı denememiz olduğunu unuttum şu anda. Hadi bir daha deniyoruz. İnanmıyorum. Çığlıklarla tekrar aşağı düştük. Ya bu kare niye aşağı düşmüyor? Hadi gel buraya gel. Gel sen gel. Gel gel. Al sana bir tane. Ha? Sen de al bir tane. Al sana.
Öldürmeyelim, öldürmeyelim, öldürmeyelim.
Öldürmeyelim. Öldürmeyelim. Öldürmeyelim. Al sana. Ha, güzel oldu şimdi. Atlıyoruz ve başardık. İnanıyordum zaten başaracağıma. Şimdi yeni bir yere daha geldik.
Ye.
Geçemiyoruz. İnanın tuşlara o kadar sert basıyorum ki yakında bu tuşlar iflas edecek. Hızlı bir şekilde geliyoruz ve güzel uçmayı başardık. Şimdi bunu denize atıyoruz. Ya biz de denize düştük. İnanmıyorum ya. Hadi bir daha.
O kutunun üstünden Hadi hadi hadi. Kaçmadan.
Hemen tamam atladım. Atladım. Aa, kutunun üstünde duramıyoruz yalnız. Duramıyoruz. Biz durduğumuz yerde duramıyoruz. Top olduğumuz için tabii ki durduğumuz yerde duramıyoruz. O gitti. Hadi biraz gitsin o zaman. Biraz gitsin. Heh, ne yapacağız şimdi?
Zıplayıp yıldız alacaksın.
Neyse alırken zaten gümledik gittik. Hadi bir daha gidiyoruz.
Ben de almaya boşver.
Heh, bu sefer güzel durdu gibi.
Kutunun üstüne.
Ah başardık. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk?
O kara varken gideceğiz oraya.
Kare bize denge sağlayacak değil mi? Onu göndermememiz gerekiyor. Peki tamam.
Kara varken gidelim. Uy.
Hop hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Hayır, karayı öldürmeyeceğiz.
Evet kareyi gönderdik. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan yukarı çıkıyoruz ve bayrağa ulaştık. Burası çok güzel.
Hayır. Neyse yıldız almayalım.
Yıldızı da aldık. Çok güzel. Şimdi bir daha atlıyoruz.
Oradaki yıldızı alacağız.
Oradaki yıldızı da alacağız. Hop. Hadi. Yok olmadı. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim.
Hızlı bir şey.
Hop. Hızlı bir şekilde başardık. Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, oradan ilk önce yıldıza zıplayacaktık değil mi?
Yıldız. Yok. Yok. Arabayı bu tarafa getireceğiz. Bunun üstüne çıkarak, şunun üstüne çıkarak sırflayacağız, yıldızı alacağız.
Ha, arabayı buraya getireceğiz. Tamam peki.
Ama
Ama araba şurada dursun değil mi? Tamam burada dur. Dur araba sen. Araba dur. Dur burada. Hiçbir zaman araba bizi beklemiyor arkadaşlar. Yok gene beklemedi araba bizi. Otobüs de bizi beklemiyor. Minibüsler de bizi beklemiyor. Bu araba da bizi beklemiyor. Ne yapacağız böyle acaba? Sen burada dur bir. Dur. Bu burada durmuyor yalnız. Niye burada durmuyor? Dur burada. Bu araba laf dinlemiyor yalnız. Hemen gidelim. Hadi. Peki bir daha götürelim o zaman. Bu iki tekerlekli söz dinlemeyen aracı ve acele edelim, hemen üstüne çıkalım. İşte geçerken alamıyoruz. Acele etmemiz gerekiyor. Panik yapmayalım diyoruz ama bu sefer de panik yapmak gerekiyor. Bir daha deniyoruz. Hadi bir daha. Hop. Ve evet işte başardık. Şimdi topu yuvarlıyoruz.
Ama ölsün yapışsın.
Hop.
Yıldız alacağız.
Güm.
Yıldızları alacağız.
Yıldızlar kalsın. Bu seferlik kalsın. Hadi. Hadi hatırım için kalsın. Top gidiyor. Biz bu arada zorlu bir yere geldik.
Dede
Bakar mısınız?
çeviriyor. Hemen sıfır, hemen sıfır.
Hemen zıplamamız gerekiyor.
Hemen sıfır, hemen sıfır.
Derken denizi boyladık her zaman gibi. Biz denizi çok seviyoruz. Daha önce dediğim gibi ailecek denizciyiz. Denize girmeyi çok seviyoruz. Güzel. Güzel. Oo, hadi hadi başardık, inanmıyorum.
Boz.
Oo, buna bile gümledik. Hadi bir daha. Gel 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 gel. Hoppa, güzel oldu. Şimdi bunun peşine gitmemiz gerekiyor.
Neyse öldürmeyelim boş ver.
He, bunu öldürmeyeceğiz değil mi?
Hadi.
Öldürdük ama ne olacak şimdi? Tüh, öldürmememiz gerekiyordu galiba.
Baştan başlayacağız.
Şuradaki yıldızı alalım ama. Almayalım mı yıldızı?
Kayıyor araba almıyor. Aldık ama sonra.
Yıldızları aldık. Şimdi arabayla birlikte gitmemiz gerekiyor.
Yok.
Şimdi bakalım nereye gidiyoruz?
Arabada.
Aa, inanmıyorum. Başardık. Çok güzel. Hadi bir daha.
Gel.
Hadi bir daha. Gel buraya.
Neyse öldürmeyelim.
Gel.
Boş ver, boş ver.
Gel. Gel.
Öldürmeyelim. Boş ver.
Niye öldürmüyoruz? Öldürmemiz gerekmiyor mu bunu?
Öldürmezsek canımız gitmiyor.
Bir. Ah. Az kaldı biz gidiyorduk. Ah, gittik gittik. Tüh. Gel buraya gel. Al sana.
Öldürmeyelim.
Al sana. Ha, iki seferde gönderdik. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya biniyoruz.
Şuradaki yıldızı da alacağız. Şurada
Gel, nereye gidiyorsun? Heh, yıldızın birini aldık. Şimdi böyle bir ileri bir geri. İki ileri bir geri. Arkadaşlar derken ah gittik gittik. Bu da amma kızgın bir şey. Ha, şuraya bak. Hem boynuzları var hem gözleri çatık kaşlı böyle. Korkunç bir canavar yani.
yani bot gibi.
Boss gibi, evet, bunlar boss'un zaten elemanları. Hadi bakalım yavaş yavaş sakin.
Tekrar bot oynayacağız daha var.
Böyle geri geri ileri ileri yapıyoruz. Ve başardık. Hadi bir daha. Aa, onu da gönderdik. Süper. Şimdi buradan
Orada uçurum var.
uçurum var. Ha, biz buradan evet araba düşecek.
Araba düş.
Biz de arabayla beraber gittik biz. Ne yapalım artık? Uçuyoruz.
Arabanın şurasında yürüyorum önünde.
Anladığım kadarıyla arabanın üzerinden zıplayıp gideceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Hadi. Ah, burada da panik yapmam gerekiyor ya. Yavaş. Araba benden önce gidiyor yalnız. Bu araba da laf dinlemiyor. Tamam. Hadi. Aya. Çok fena bağırıyor yalnız. Ben şöyle en iyisi şurada durmaya çalışayım. Nasıl yapayım bilemedim ki. Ve evet başardık. Süper oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan köprü kuruyoruz. Değil mi?
Düşmesin o katta, dikkat et.
Tahta düşmesin. Şimdi geriye dönüp taşı mı yuvarlayacağız?
Evet.
Şimdi taşı yuvarlıyoruz. Bakalım taş ne derecede yuvarlanacak? Hadi bakalım.
Bakalım yuvarlana.
Oo, fena patlattı yalnız. Şöyle bir daha zıplayalım. Ve evet. 1, 2 demeden, o boss'u öldürmeden. Aa, boss'a geldik.
Yine bot ben sonra.
İnanmıyorum. Şimdi bu boss'u kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
1, 2, 3. Gözlerine bakar mısınız? Nasıl da dönüyor. Çok fena oldu yalnız.
Burada 6 tane görüyor musunuz siyah kalp var. O siyah kalpler boss'a ait. Ve boss'u gösteren bir tane de ok vardı buraya gelirken. Böyle yaparsak, gördünüz mü, kalpler daha hızlı tükeniyor. Biraz bu tarafa gelmesini sağlayacağız. Ve şimdi tekrar üstüne zıplayacağız.
Bir yere çarpacak. Aa, üç canı kaldı.
Evet, ona sürekli vurursak canları bitmiyor bir türlü. Ama ara sıra gelmesine izin verirsek o zaman canları daha çok bitecek.
Şu çocuğu öldürsene.
Gelsin buraya. Gel, geleceği varsa göreceği de var. Gel bakalım buraya. Gel, gel. Seni gidi dişi kırık seni. Al sana bir tane. Şimdi büyük boss geliyor. Zıpla. Derken biz uçtuk gittik. Neyse.
Acaba.
Şimdi biz onu bir tane gümletiyoruz. Hadi bay bay. Şimdi o geliyor. Kaç? Oo, bir sürü geldi. Gene uçtuk yalnız. Melek olup uçuyoruz.
Niye üstüne sıfırladı?
Zıplayınca da gene iki tane daha döküldü. Gözlerinin sarı olmasını mı bekleyeceğiz? Eyvah, uçtuk ya. Gene melek olduk.
Onun üstünden sadece böyle hop. Ama gözler sarı olunca bu taraftan vur. Üstünde sırtlama.
Tamam, gözlerinin sarı olmasını bekleyelim o zaman. Eyvah, biz onu beklerken bir tane daha. Aa, ikisi de birden geldik. Gözleri sarı olmuyor bu sefer. Geliyor, geliyor, geliyor.
Tane canı kaldı.
Oo, bir sürü geldiler bu sefer. Bunlar boynuzlu falan. Bir tane vurunca boynuzları gidiyor.
Boynuzları bossa çarpınca bakmıyor mu boynuzları bossa?
Bakmıyor demek ki.
O bir tane yıldız kaldı.
Bunun gözleri ne zaman sarıya dönüşüyor? Ay, biz gene uçtuk ya, inanmıyorum. İkiz ikiz dönüyorlar, bakar mısınız? Bir canımız kaldı. Ay sakın. Ve evet, bitirdik canlarını. Şu anda bomba olup patladı.
Yavrular.
Şu anda 3 tane siyah yumurta gibi bir şey gösteriyor. Tobe Continent devam edecek. Ve evet, gördüğünüz gibi 15. level'a kadar geldik. Arkadaşlar, oyunda da söylediği gibi bu seriye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Keşke öldürmeseydik boss'u, o boss yavrularına baksaydı.
Bu da ilginç bir bakış açısı tabii ki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bizle kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.